Merhaba, nasılsınız? Çok değerli takipçilerimiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Keçilerimizi sağdık. Şu anda zeytin dalı yiyorlar. Zeytin getirdik. Zeytin dalı yiyorlar. Onlara ağaç gibi yaptık zeytin dallarını. Orman havası yarattık onlar için. Keyifleri yerinde. Ben hayvanların da konuşamasalar da her şeyi anlayabildiklerini düşünüyorum. Düşünen birisiyim yani. Bu biz çiftlik arayışlarımız başladı. Eylül ayında çiftlik arıyoruz. Ve bu çiftliğe götürürken sahipleri, yani bizlerin, eşim ve benim, bizden başka bir çiftliğe verdiğimizi düşünmesinler diye hayvanların psikolojisini, keçilerimizin psikolojisini düşünerek onlara beraber olacağımızı, başka bir yere sadece mekanın değişeceğini, bizlerin değişmeyeceğini, yani bizimle birlikte olacaklarını anlattım. Yani bu bazılarına göre tuhaf gelebilir ama ben hayvanların her şeyi anlayabildiğini, sadece konuşamadığını düşünen bir insanım. Yeni çiftlikte inşallah hakkımızda hayırlısı olur, güzel şeyler olur. Daha da çiftliğimizi büyütmeyi nasip eder Allah'ım ve siz de buna şahitlik edersiniz. Yorumlarınızla, desteklerinizle, paylaşımlarınızla bizim yanımızda olduğunuzu zaten biliyoruz. Siz de bu güzellikleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni tuttuğumuz çiftliği hep beraber inşa ederiz. Hep beraber büyüdüğü günleri görürüz. Sizler de bizim yanımızda olursunuz. Sizler de bize yorumlarınızla, paylaşımlarınızla destek verirsiniz. Bundan gerçekten eminim. Yeni gelen abonelere de hoş geldiniz diyorum. Keçilerimizin keyfi yerinde. Biz yeni çiftliğe gideceğiz. Onlar orada çok mutlu olacaklar. Çok güzel günler görecekler. Sağlıkla, mutlu, huzurlu bir şekilde hep birlikte orada devam edeceğiz inşallah. Değil mi prenses? Mekan değişecek. Buradan ayrılacağız evet ama yeni çiftlikte, yeni yerde gene hep birlikte olacağız.
Allah herkesin hakkında hayırlısını nasip etsin. Herkesin çıktığı yolda muvaffak eylesin. İçinde de bizim inşallah. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şey yolundadır. Biz de iyiyiz. Akşam hava karardığı için böyle biraz karanlık çekim yapıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Sultan! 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 Sultan zeytine konsantre olmuş. Zeytin yiyor Sultan. Yeni çiftlikte inşallah güzel bir yer denk gelir. Meralı bir yer olur. Ağaçları olan güzel bir yer denk gelir. Keçilerimiz de rahat ederler. Onları da rahat ettiririz. Biz de mutlu oluruz inşallah. Bakalım Eylül ayında çiftlik araştırmasına başlayacağız. Eylül sonu gibi yeni tutacağımız yere gideceğiz keçilerimizle birlikte. Tabii keçilerimize sayısını artıracağız. Biraz daha fazlalaşacak. 10 tane kadar almak istiyoruz. Şu anda 4 tane büyük anaç, 4 tane de yavru keçimiz var. 8 tane. Bir 10 tane daha yapmak istiyoruz. Alıp bir 10 tane daha almak istiyoruz. 18 tane olacak. Zaten bizim şeyimiz en fazla 20 tane. 20'den fazlası gerçekten bir can sonuçta. Onlar da bir can, bir sorumluluk yani. 20'den fazlası bizi aşar. Yani ilk etapta 20'de 20-25 gibi sabitlemeyi düşünüyoruz. Ondan fazlasını düşünmüyoruz. Hakkımızda hayırlısı, herkesin hakkında hayırlısı. Bizim de hakkımızda hayırlısı olur umarım. Görüntü gerçekten karanlık olduğu için çok net çıkmıyor. O yüzden ben bu videoyu biraz daha kısa kesmek istiyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.